Ekonomi dünyası olarak bugün tekstil sektörünün önemli firmalarından La Bonta Tekstil'e konuk oluyoruz. Bağcılar'da faaliyet gösteren firma tekstil alanında yaratıcı, yenilikçi ve kaliteli hizmet sunmaktadır. Sözü daha fazla uzatmadan mikrofonumuzu Yönetim Kurulu Başkanı Engin Karakaya'ya uzatıyoruz ve kendilerini tanıyoruz.
Ben bin dokuz yüz seksen üç doğumlu, e, ailenin üçüncü ferdi olarak ailede bir tek tekstil yapan e, fertlerindenim. Yaklaşık e, doksanlı yılların sonlarında tekstil hayatına girip en alt kademeden e, bugünlere kadar çalışarak bir yerlere geldik. Tekstilin bütün bölümlerinde üretim ve e, şu an bulunduğumuz imalathaneye kadar, fabrikaya kadar bütün bölümlerinde çalışarak belirli hizmetler, belirli görevler yaparak buralara kadar e, taşıyabildik kendimizi. E, La Bonta iki bin on dokuz kuruluşlu. iki bin on dokuz yılında kuruldu. E, daha çok dünya markalarına, dünyada kendini kanıtlamış, belirli hizaya sokmuş ve marka değeri yüksek olan markalara üretim hizmeti veren e, bir firma. İhracatta ve iç piyasada belirli markalara üretim yapan, imalat hizmeti veren bir fabrika. Kendi iç bünyesinde belirli hizmetleri veren bir fabrika. Labonta'yı kısaca özetlemek gerekirse La Bonta bu. Ee, yaklaşık e, toplam bünyemizde yüz elliye yakın bir çalışan listemiz var. yüz elliye yakın iş ortaklarımızla beraber, diğer partner firmalarla beraber yaklaşık iki yüz kişiye ulaşıyoruz. Ee, en alt kademeden üretime, müşteriye, mağazaya kadar hizmet veren bir firmayız. İşimiz üretmek. Üretim bizim işimiz.
Yönetim Kurulu Başkanı Engin Karakaya verdikleri hizmeti açıklarken üretim kapasitelerine de değindi.
Ee, La Bonta tekstil hazır giyim sektöründe konfeksiyon hizmetine dayalı bir üretim ve fabrika hizmeti veren bir firmamız. E, müşterinin bizden istemiş olduğu hem kendi iç bünyemizde, kendi tasarımlarımızla hayata geçirmiş olduğumuz modellerden veya kendi e, designerları tarafından tasarım yapılmış, çizim yapılmış modeller tarafından kumaş hizmetiyle beraber örgüden başlayıp iplikten örgüye kadar kumaş hizmetiyle başlayıp mağazacılığa kadar hizmet veriyoruz. E, bizler ortalama aylık yüz elli bin iki yüz bin civarında üretim kapasitesi olan bir firmayız. Tabii bu müşterimizin talepleriyle, talepleri doğrultusunda değişebilir, çoğalmak, büyümek açısından. Bizler tekstil, örme, hazır giyim üzerine, örme kumaş gamına hizmet veren bir firmayız. Bugüne kadar tekstil adı altında çok ciddi markalara hizmet verdik ve Her daim de büyümeye devam eden bir firmayız. Temelimizde öngörümüz tamamen büyümeye dayalı. İstihdamı arttırmak, daha çok çalışan sayısına ulaşmak ve daha fazla müşteriye kitlesine ulaşmak. Hedeflerimiz de bu mevcut.
Engin Karakaya, tekstil sektöründe eleman yetişmediğini belirtirken bu sorunun çözümlerini de dile getirdi.
Bizim tekstile dayalı olarak mesleki okullarımızda belirli sınıflarımız açılıyor. Ve lise tarafında veya lise öncesi tekstil yatırımı veya tekstil aileden tekstil yatırımı düşünen insanların rahatlıkla çocuklarını gönderebilecekleri alanlar açılması gerekiyor. Tekstil bizim e, ülkemizde son yirmi yıldır var olan ve çok ciddi derecede çok ciddi noktalara gelmiş bir meslek dalı. Ben e, buradan hem ilgili makamlara hem de ilgili bürokratlara şunu tavsiyede bulunmak isterim bir işveren olarak. Bizlerin sağlıklı çalışabilmesi ve sağlıklı üretim yapılabilmesi için muhakkak arkadan gelen yeni yeni jenerasyonun muhakkak tekstile karşı bir duyarlılığının olması gerekiyor üretime karşı. Bizler üretim, üretimi bilen, üretimi yapan ve üretimi hayata geçiren insanlar olarak muhakkak yenilikçiliğe önem verdiğimiz için muhakkak arka taraftan bize e, dayanak olacak ve arka taraftan personel ağını güçlendirebileceğimiz meslek dallarının gelişmesi lazım. Lise kısımlarında özellikle. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Arkasından da e, genç arkadaşlara üretimin ne kadar güçlü ve kuvvetli bir, bir alan olduğunu anlatabilirim. Ben de az önce bahsettiğiniz üretim dallarının en alt kademesinden buralara gelen biri olarak söylüyorum. E, tekstil üretiminde çalışarak, tekstil üretimini benimseyerek ve kendilerine bir ideal bir ideal bir alan seçerek muhakkak tekstilde istedikleri noktaya gelebilirler. E, tekstil ülkemizde en çok insanın ekmek yediği ve en çok insanın iş alanı bulduğu bir meslek dalı. Öncelikle yatırım yapmalarından endişe duymamalarını rica ederiz. Bizler çünkü sürekli e, büyümeye odaklı ve sürekli büyüme ilmelerini kat eden bir firmayız. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Tekstilde kendilerine bir e, alan belirlemek ve tekstilde belirli bir yol kat etmek isteyen genç arkadaşlarıma da muhakkak bunun eğitimini almalarını, muhakkak belirli bir noktadan sonra aldıkları eğitimi sahada hayata geçirmelerini ve bu konuda bizimle de iletişime geçmek isteyen arkadaşlar olursa iş bulamadığını düşünen, daha iyi bir imkanda çalışmak isteyen, tekstil standartlarını yanlış tanıyorlar, merdiven altı yerlere gidip gördükleri için. Bizler bu konuda onlara gerçekten iyi imkanlar sunan bir fabrikayız, iyi imkanlar sunan bir işletmeyiz. Bizleri bu konuda da değerlendirebilirler. Bizler onlara bu konuda yardımcı olabiliriz. Yeni nesli tekstilde görmek istiyoruz kısacası. Ve bizim gibi bu konuyu ciddiye alan birçok firma var, tekstil firması var. Çalışanlarını gözetliyorlar. Çalışanlarının iş haklarına, çalışanlarının çalışma ortamlarına, çalışma konforlarına değer veriyorlar. Bizler de öyleyiz. Bu konuda endişe etmesinler. Eskiden akla gelen işte E, bizlerin de muhakkak yer aldığı bazı tekstil firmaları, tekstil atölyeleri olmuştur. İşte e, insanlara gurur, incitici veya e, hak etmediği derecede davranışlar sergilenmiştir. Evet. Hakları yenmiştir, zamanında ödemeleri yapılmamıştır veya sosyal imkanları belirli ölçüde sağlanmamıştır. Ve bu, bu bundan dolayı tekstile küsmüş birçok nesil vardır. E, birçok e, genç arkadaşımız vardır. Eğer gerçekten kaliteli bir çalışma ortamı tespit edil-, ediliyorsa ve burada rahat edebileceğini veya diğer firmalarda rahat edebileceğine inanıyorsa tekstil üretiminde çalışmayı göze alabilirler. Ve muhakkak da çok zor değil. Ben yaklaşık yirmi beş yıldır tekstille uğraşıyorum ve geldiğim noktada ortada.